Burun gerçekten e, yerli yerine konulmuş.
Ve o yüze uygun bir burun.
Ölçüsüne uygun.
Yerleriyle de bağlantılı, o ırkla bağlantılı, o aileyle bağlantılı, o yüzle bağlantılı.
Aynen öyle.
Sadece ihtiyaç, hikmet de düşünülmemiş, estetik de var her şeyin içerisinde. Yani o hem boyunun estetiği var. Ya her şekilde orada büyük bir aslında kitap duruyor. Ve o senin dediğin, ben de çok dikkat ederim. Eskiden çok az insan vardı ama niye bu adanın içine küçücük bir yer yapıp onun da tepesine çıkmışlar? Neden? Düşünmek bir ihtiyaçtı, yavaşlamak, insanlardan biraz uzaklaşmak. Bugün biz insana böyle bakamıyoruz çünkü bir istila altındayız. Sürekli olarak hayatımızı daha hızlı yaşayalım, daha kolay yaşayalım. Bunun üzerine akıl ve fikir yürüttüğümüz için ya da uzayda yer bulalım, ölümü yok edelim. Başlangıç noktalarımız değiştiği için Ee, insanı böyle algılamıyoruz. Kendi zararına işleyen bir ilim, bilim ve teknoloji var bugün. Eskiden düşüncenin e, ürünü insanın kendisine dönmekti, kendisini anlamaktı, kendi ilişkilerini tekrar bakmaktı. Şimdi öyle değil. Sanki ben kendimi tanıdım, çözdüm, bitti. Daha kolay, daha konforlu, daha uzun, daha belki de hiç ölmeden bir nasıl yaşarımın peşine düştük. O yüzden bugün insan algımız da bu açıdan şekilleniyor. Hiç yalnız kalamıyoruz. Hiç, çünkü kendimizle karşılaşma becerimiz yok. Kendi üzerimize düşünmek, hani e, suizanlar dedik zanlar, e, kitabımızda en çok söylenen bakın, görün, üzerinde düşünün, ibret alın.
İbret alın.
Yani kaç defa yüz yetmiş altı mıydı, bakmaz mısınız, akletmez misiniz diye söylüyor. Biz şimdi e, böyle bir düşünecek düşünce vaktimiz yok. Vehimler, kuşkular, şüpheler, e, kıskançlıklar, negatif şeyler o kadar bizim e, üstümüze bir baskı oluşturuyor ki hani boynum neden burada de, boynum var, verili kabul ediyorum zaten onu. Ta ki bir gün boyun fıtığı olup dönemediğimde, aa ben dönüyormuşum. Ya da bir gün gözyaşı bezleri tükenip her gün damla damlatmak zorunda kaldığımızda, aa benim bir gözüm varmış, adını bilmediğim bir gözyaşı bezem varmış ve gözümü her gün yıkıyormuş dediğimizde belki fark ediyoruz.
Ya.
Bazen geç oluyor bu fark ediş.